E, Doktor Nariie SEİDAMETOVA. E, Nariye Hanım'la irtibatımız var mı? Nariye Hanım, bu konuda bir e, görüşünüz var mı? Şu anda
Evet hocam, önceden Züleyha hocamıza teşekkürümüzü bildiriyoruz. Böyle bir ilginç bir bildiriyle bildiri sunduğu için ve, ve tabii ki tasavvuf şiiriyeti için bu konu çok önemlidir. Ve diğer şairlerin icadında da bu konu yer almakta. Umarım Züleyha, Züleyha hocamızın çalışması hepimiz için ilgi çekti ve güzel bir çalışma oldu.
Evet. Peki, teşekkür ediyoruz. Ee, tekrar e, teşekkür ediyoruz e, hocamıza bu değerli tebliğinden dolayı. E, sempozyumumuzdaki e, bugünkü oturumumuzdaki ikinci e, konuşmacımız. Tabii buradaki sıraya uymak biraz e, mümkün olamıyor. E, katılımcılar, e, katılımcıların e, internet bağlantıları e, dahilinde, böyle bir imkan dahilinde biz tabii ki bunu gerçekleştirmek durumunda kaldığımız için. Burada ben Sabahat Hanım'ı görüyorum. Ee, Sabahat Hanım programımıza göre beşinci konuşmamız, konuşmacımız olarak görünüyor. E, fakat ben e, hemen e, size de söz vermek istiyorum ikinci konuşmacı olarak. E, dolayısıyla e, Budapeşte oturumumuzdaki e, ikinci konuşmacımız olarak öğretim görevlisi e, Sabahat Bazarova'nın e, tebliğini şimdi dinleyelim. E, Sabahat Hanım, bizi duyuyor musunuz? Sabahat Hanım.
Sayın Hocam, duyuyorum.
Evet.
Bana söz hakkı verdiğiniz için teşekkür ederim.
Evet, e, şimdi biz tabii ki bu internet bağlantıları e, imkanları dahilinde e, diğer hocalarımız, tabii programımızdaki sıraya uyamadık doğal olarak. E, elimizde olmayan bizim dışımızdaki sebeplerden dolayı. Dolayısıyla şimdi biz sizin tebliğinizi e, dinleyelim. E, öğretim görevlisi Sayın e, Sabahat Bazarova e, bize ot komponentli mak makallar e, tasnifi e, adlı e, tebliğini sunacaklar. E, buyurun e, Sabahat Hanım.
Tekrar teşekkür ederim Sayın Hocam.
Buyurun.
Katılımcılar, paylaşma izni alabilir miyim Sayın Hocam?
Efendim?
Duyamadım.
Sunum için sunum için paylaş.
Tabii ki. Tabii ki. Ee,
Sebahat Hanım, paylaşma izniniz var şu anda. Paylaşabilirsiniz. Yukarıdaki ok işaretinden girerek paylaşın. Ok işaretine basıp içeriği paylaş yazısı çıkacak. PowerPoint ya da ekran paylaşımı yapabilirsiniz. Onun içerisinde girmek isterseniz yapabilirim. Bir şey paylaşım tekrar
Açık mı?
Ha,
Ee, ayrıl yazısının yanında bir ok işareti var. İçeriği paylaş yazıyor. Görebildiniz mi acaba orayı?
evet, oraya basıyorum ama e, burada e, şey olmadı. Açmıyor.
Ee, o,
şöyle olabilir. Ekran görüntüsünü yansıtabilirsiniz. Siz ekrana,
oradan evet, ekrana ya da pencereye tıklayıp yansıtabilirsiniz oradan.
benim de çünkü başıma geldi böyle bir şey. Herhalde eski sürüm olduğu için sizdeki de. Ee, siz de ekran görüntüsünü paylaş, paylaşın.
Açıyor mu şu anda? Hayır. O... Evet, sunumu açamıyorum. Çok özür dilerim. Yani e, okumak zorundayım şimdi.
Ee, peki.
Peki hocam, okuyun isterseniz.
Peki buyurun. Buyurun Sebahat.
Evet. Bizim bildirimizin konusu at komponentli maqollar tasnifi, yani at ile ilgili e, atasözleri. Til madaniyatning poydevori sanaladi. O'tmishdagi madaniy qadriyatlar haqidagi ma'lumotlar til vositasida keyingi avlodlarga yetkaziladi. Shu ma'noda tilni ma'naviy qadriyatlarni kelajak avlodlarga yetkazuvchi moddiy va ma'naviy ko'prik deb ta'riflash mumkin. Har bir tilning imkoniyatlari uning so'z boyligiga qarab belgilanadi. Maqollar so'z boyligini yanada oshiruvchi vositalardandir. Ular dunyoqarashimiz, qadriyatlarimiz, an'analarimiz, e'tiqodimizning so'zga aylangan shakllaridir. Maqollarda xalqlarning asriy tajriba va hukmlari, tavsiyalari aks etadi. Ma'naviy qadriyatlarning shakllanishi va bardavom bo'lishida maqollar muhim ahamiyatga ega. Maqollar bejizga jamiyatning tarixiy xotirasi deb ta'riflanmaydi.
Turkiy xalqlar maqollarida ular hayotida muhim o'rin tutgan hayvonlar haqidagi fikrlar ham aks etgan. O'z ma'nosida va ko'chma ma'noda ishlatiluvchi bunday maqollarda jamiyat hayoti va insoniy munosabatlar, ijtimoiy hukmlar, axloqiy mezonlar haqidagi muhim ma'lumotlar o'ziga xos tarzda ifoda etilgan. Turkiy xalqlar hayotida muhim ahamiyatga ega bo'lgan hayvonlar ro'yxatida ot birinchi o'rinda turadi deyish mumkin. Turkiy xalqlar ot bilan birga cheki chegarasi bo'lmagan hududlarni bosib o'tgan, jang va jadallarda ishtirok etgan, quvonchli va qayg'uli kunlarni o'tkazgan. Otni qadrdon do'st deb bilgan, xuddi qurol aslahasi va sevimli yoridek qadrlagan, muqaddas sanagan turkiy xalqlar maqollarida eng ko'p tilga olingan hayvon ot hisoblanadi. Qadimgi turkiy tildan buyon ishlatilayotgan ot so'zi dastlab O'rxun yodnomalarda uchrashi mutaxassislar tomonidan qayd etilgan. Mahmud Koshg'ariyning Divoni lug'oti turkida keltirilgan qush qanoti bilan yigit oti bilan maqolida qush uchun qanot qanchalik muhim bo'lsa, inson uchun ot shunchalik ahamiyatli ekani ifoda etilgan. Devonda turkiylar uchun ulov, ish va jang quroli vazifalarini bajargan otning go'shti, suti va terisidan ham foydalanilgani bois ot bilan bog'liq bo'lgan juda ko'p tushunchalar mavjudligi haqidagi fikrlar, otning rangi, yurishi, xususiyatlari, egar jabdug'i, oziqasini ifoda etadigan ko'plab so'zlar ham keltirilgan. Hozirgi turkiy tillarda ot komponentli maqollar faol ishlatiladi. Ayniqsa turkman, turk, qozoq, qirg'iz, o'zbek, tatar, gagauzlarda ot komponentli maqollar ko'p uchrashini qayd etish o'rinlidir. Turkiy tilning eng qadimgi yozma yodgorligi bo'lgan bitik toshlarda ikkita maqol uchrashi mutaxassislar tomonidan e'tirof etilgan. O'ninchi asrning birinchi yarmidan qolgan qog'ozga ko'kturk harflari bilan yozilgan yigirma to'rt satrni tashkil etgan o'n olti o'n yetti maqol Britaniya kutubxonasida sakson ikki o'n ikki yetmish sakkiz yetmish to'qqiz raqami bilan saqlanmoqda deb ma'lumot beriladi Ahmed Bijan Erjilasunning manbaga aloqador kitobida. Devon Lug'oti Turkdan bir necha yil keyin yozilgan Qutadg'ubilikda ham maqollar bor. Faqat bu maqollar asarda asl holida emas, balki aruzga moslangan, o'zlashtirilgan shaklda ishlatilgan. Turk olimi Ahad Ustuner ma'lum mezonlar asosida Qutadg'ubilikdagi maqollarni tahlil qilgan va asarda ikki yuz beshta maqol keltirganini bildir-, keltirilganligini bildirgan. Ustuner ana shu mezonlar asosida Hibbatul Haqoyiqda o'ttiz olti maqol uchrashini aniqlagan. Turk olimi Ahmed Bijan Erjilasunning fikricha, Devon Lug'oti Turkda takrorlangan maqollarni ham hisobga olganda uch yuz to'rtta maqol bor. Yigirma olti maqol ikki marta, olti maqol esa uch marta qaytarilgan. Takrorlar hisobga olinmagan holatda Devon Lug'oti Turkdagi maqollar soni ikki yuz oltmish oltitadir.
Tabiat bilan bog'liq ma'lumotlar Matti Kuusining xalqaro maqollar tizimining A qismidan joy olgan. Tabiat unsurlari A bir, hayvonlar, inson-hayvon munosabatlari A ikki, havo, taqvim mavzulari esa A uch qismidadir. Bu esa insonlar hayotida muhim ahamiyatga ega bo'lgan narsa va hodisalarning maqollarda ham aks etganini ko'rsatadi. Devoni lug'ati turkda ot komponentli yigirma bir maqol borligini ko'rish mumkin. Birinchisi, qush qanotin er atin. Bu maqol o'zbeklarda ot yigitning qanoti, osh odamning quvvati, ot odamning qanoti. Oti borning qanoti bor, otsiz er, qanotsiz qush. Ot bitdi, qanot bitdi. Turklarda qush qanotini er atini sevar. Kuş kanadıyla er atıyla. Turkmanlarda at der yigidin yoldaşı. Atı barın qanatı bar, at yigidi qanat, halı qıza. Atı barın qanadı bar, oğlu barın quvveti. Kuş qanadı yigit atı bilen. Atım bar, qanatım bar, atım bar, ne qanım bar. Uyg'urlarda at er kishiga qanat, er qanatı at, er qanatı do'st, erning qanatı at, attin qalsang yat, yaxshi at o'g'ilga qanot, yaxshi at er qanoti, yaxshi er el qanoti, yaxshi at erga qanot. Qirg'izlarda at erning qanoti, qozoqlarda at odamning qanoti, as odamning quvvati, yer qanoti at. Tatarlarda atsiz ir, qanotsiz qush, ir qanoti at, ir yo'ldoshi at shakllaridadir. Ikkinchi maqol, o'liq yag'iri o'g'ilga qolir. O'zbeklar bu maqolni yelka yag'iri otga meros, ota yag'iri o'g'ilga meros shaklida ishlatadi. Bu maqolda yag'ir so'zi o'z va ko'chma ma'nolarda ishlatilgan. O'z ma'nosida ot tanasining jarohatlangan, tuzalishi qiyin bo'lgan qismi, ya'ni kuraklari orasini, ko'chma ma'noda esa otadan qolgan qarz, bitmay qolgan ishlarni bildiradi. Uchinchi maqol, kishi aloqasi ichtin, kishi alasi ichtin, yilqi alasi tashtin. Riyokor kimsalarga nisbatan o'zbek odam ichida odam o'zbeklarda odam olasi ichida, mol olasi tashida, turklarda insanın alacası içinde, hayvanın alacası dışında, qozoqlarda adam alası işinde, mal alası sırtında shakllarida uchraydi. To'rtinchi maqol, izlik bo'lsa er uldimas, ichlik bo'lsa ot yagrimas.
Oyoq kiyim bo'lsa, odam oyoq yalang qolmas, egar bo'lsa, ot sirti yag'ir bo'lmas. Bu maqol doimo tadbirkor bo'lish, har qanday vaziyatni oldindan hisobga olish kerakligini eslatish maqsadida ishlatiladi. Beshinchi maqol: anduz bo'lsa, ot o'lmas. Uzoq safarga chiquvchi kishilarning ehtiyot choralarini ko'rishi lozimligini bildiruvchi bu maqol o'zbek folklorida andizli yerda ot o'lmas, iyirli yerda er shaklida, turkman folklorida andizlin oti o'lmas shaklida qo'llanadi. Arpasiz at ashumas, arpasiz ot chirik suyumas shaklidagi oltinchi maqolda ot arpa yemaguncha kuch to'plolmaydi, yigit unga madad berib turuvchilar bo'lmasa, dushman saflarini buzolmaydi. O'zaro yordam mazmunidagi bunday maqollarda ot va arpa parallel holda ishlatilgan. Turk folklorida ata arpa, yigiti pilav, o'zbek folklorida arpasiz ot dovon osholmas, arpasiz ot tog' osholmas.